Sanatseverler ve değerli katılımcılar. Bugün burada engelli bireylerin sanat yoluyla neler başarabileceğini paylaşmak üzere bir araya geldik. Sanat sadece bir ifade biçimi değil, aynı zamanda bir dönüştürücü güçtür. Engelli bireyler bu gücü kullanarak hem kendilerini hem de toplumu etkileyen önemli eserler yaratabilirler. Şimdi isim isim okuyacağım. Esra Nur Arslan, Aysima Nazmiye Telli, Erkan Yılmaz, Özgür Hırpa, Erkan Yılmaz. Saygıdeğer misafirler, tabii ki çocuklarımızın
Pembe düşlerimin beyaz ülkesinde ne gerçeği anlat ne de yalan söyle. Bitmeyen şarkılar, solmayan çiçeklerle zaman dursun kalalım el ele. Haydi gel gidelim benim ülkeme, sorgusuz cevapsız o güzelliğe. Sevelim sevelim, isyan edelim şu dünyada hiç kimseyi sevmemişlere. Haydi gel gidelim benim ülkeme, sorgusuz Cevapsız o güzelliğe sevelim sevelim, isyan edelim. Kendinden çok hiç kimseyi sevmemişlere, kendinden çok hiç kimseyi sevmemişlere.